Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı, Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Endonezya medyası Çin'in tek eline geçti. Çin'in Endonezya basını üzerindeki artan etkisi, Uygur meselesiyle ilgili manipülasyon çalışmaları, gazetecilere yönelik baskı, şantaj ve tehditleri uluslararası basının dikkatini çekti. Çin Güney Sabah Post'un yirmi yedi Kasım bildirdiğine göre Endonezya medyası üzerindeki artan etkisine ilişkin bir yıl önce kapsamlı rapor yayınlanmasına rağmen Çin'in Endonezya'daki gazeteciler ve analistlerin yerel haber siteleri üzerindeki kontrolü hala devam ediyor ve hatta giderek güçleniyor. Bilgilere göre geçen yıl Eylül ayında Washington merkezli İnsan Hakları Örgütü Freedom House tarafından yayınlanan bir rapor, Çin rejiminin iki bin on dokuz ile iki bin yirmi bir yılları arasında Endonezya'nın önemli basın kuruluşlarıyla düzinelerce anlaşmalar imzaladığı, televizyon, radyo, diplomat ve sosyal medya fenomenleri aracılığıyla Endonezya Müslüman toplumunun gözünü boyamak için Doğu Türkistan'a davet ederek Çin rejiminin bölgedeki sistematik soykırımı gizleme ve Uygur meselesine ilişkin kara propaganda çalışmaları yürüttüğünü ortaya koyuyor. Freedom House Çin meseleleri kıdemli uzmanı Bayan Sarah Chok, Çin'in Endonezya medyasını ele geçirmek için birçok planı olduğunu ve bunların ana amacının uluslararası alanda daha fazla Çin propagandası, toplum algısını yönlendirmek ve de ülkelerin iç siyasetine müdahalede bulunabilmek standartları belirleyen güç haline gelmek olduğunu söyledi. Çin Endonezya Araştırma Enstitüsü Müdürü Zülfikar Arman'a göre geçen çarşamba günü Jakarta'da bir düşünce kuruluşu olan Ekonomik ve Yasal Araştırma Merkezi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen bir etkinlikte Çin hakkında olumlu hikayeler anlatıldı. Burada Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlar hakkındaki yalan propagandaları yapılırken Endonezya'yı Çin'in bir kuşak bir yol girişimine celbedecek programlar tertip edildiğini kaydetti. Kazak İmama beş yıl hapis cezası. Çin rejimi Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde yaşayan bir Kazak imama sözde yasa dışı dini nikah kıydığı bahanesiyle beş yıl hapis cezası verdi.
Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım ve asimilasyon politikaları tüm hızıyla devam ediyor. İslam dinini bir tehlike olarak gören Çin yönetimi İslam'a dair her şeyi yasaklıyor. Özgür Asya Radyosu'nun yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde aktardığına göre Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde yaşayan Kazak Türk'ü İmam Kusman Rahim'in dini kurallar çerçevesinde bir çifte dini nikah kıyması gerekçesiyle yasa dışı dini faaliyet suçlamasıyla beş yıl hapis cezasına çarptırıldığı aktarıldı. Öte yandan Kazak İmam Rahim'in evinde suç unsuru olarak Kur'an-ı Kerim'in bulunmasının neden gösterildiği bildirildi. Çin rejim hükümetinin sistematik baskıları ve asimilasyon politikaları ile Doğu Türkistan'daki Müslüman halk topyekün soykırıma uğruyor. Komünist Parti lideri Xi Jinping'in iki bin on altıda yaptığı dinlerin Çinlileştirilmesi çağrısından bu yana din üzerindeki devlet baskısı her geçen gün güçlenerek artarken Doğu Türkistan'da Çinli olmayan tüm Türk kökenli milletler milli, dini, siyasi ve kültürel bu baskının hedefi olarak görülüyor. İsrail-Gazze Savaşı Çin için fırsata döndü. Birleşmiş Milletler Güvenlik Komisyonu'nun Çin'in dönem başkanlığında Gazze'deki durumu ele almak üzere bugün üst düzey toplantı yapacağı bildirildi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin İsrail-Filistin sorununun ele alınacağı toplantıya başkanlık etmek üzere bugün New York'a gideceğini duyurdu. Sözcü Wang, Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi dönem başkanı olarak Gazze'deki insani krizin hafifletilmesi, ateşkesin sağlanması ve çatışmaların sona erdirilmesine yönelik daha ileri adımların atılması için tüm tarafları bir araya getirerek uzlaşma inşa etmeyi umuyor dedi. Katar Dışişleri Bakanlığı dün Gazze'deki insani aranın iki gün daha uzatıldığını duyurmuştu. Çin'in Dışişleri Bakanı Wang'ın başkanlık edeceği üst düzey toplantıda insani ara yerine uzun süreli ve kalıcı ateşkesi gündeme getirmesi bekleniyor. Öte yandan Doğu Türkistan'daki Müslüman topluma yönelik soykırım gerçekleştirmekte olan Çin rejimi güç dengesini lehine çevirmek için Orta Doğu'da küresel güneyin arabulucusu ve sözcüsü kılığına soyunurken güya Gazze Savaşı'nı sonlandırmak için Filistin yönetimi, Suudi Arabistan, Mısır, Endonezya ve Ürdün Dışişleri Bakanlarından oluşan bir heyeti geçen hafta Pekin'de ağırlamıştı. Toplantıda sahtekar Çinliler, Pekin'in Arap ve Müslüman ülkelerin iyi bir dostu ve kardeşi olduğu yalanıyla İslam dünyasını kandırmaya çalıştı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.